Merhaba değerli Egeyön TV izleyenleri. Bugün Denizli Koruyucu Aile Derneği'ndeyiz. Ve şu an yanımda derneğin kurucu üyesi Ayfer Doğan ve Sayın Hakan Vural var, dernek başkanı. Hakan Bey, biraz kendinizden bahseder misiniz?
Ben Hakan Vural. 2009'da kurulan derneğimizin 2010 yılından bu yana üyesiyim. Yaklaşık 8 yıla varan koruyucu aile sürecimiz oldu. Derneğimizi bahsedeyim ilk önce. Derneğimizin kurucularından o 7 tane yürekli insandan kurucu başkanımız Sayın Ayfer Doğan. Bence daha dolu dolu anlatacak Ayfer Hanım. 3 Haziran 2009 yılında derneğimiz Ayfer Hanım ve 7 tane yürekli insan tarafından kuruldu. Ve kurulmadan önce de bu 7 arkadaş yürekli insan zaten koruyucu aileydi. İşlerinden birkaç tanesi Aile ve Sosyal Politikalar Müdürlüğü'ndeki çalışan profesyonel arkadaşlardan oluşuyor. O süreci isterseniz Ayfer Başkanım.
Tabii, oraya da geleceğim şimdi. Peki ne zaman siz bu görevi üstlendiniz? Dernek başkanı ne zaman oldunuz?
Takriben 2 ay oldu. Derneğimizde bir kan değişikliği, bir süreç değişikliği ihtiyaç hasıl oldu. Biz 3 arkadaş sürece eklenmiş olduk. Yaklaşık 2 aydan beri yöneticiliğimiz devam ediyor. Süreçle beraber amacımız hem derneğimizin Denizli yerelinde hem ulusal anlamda çalışmalar hem de uluslararası çalışmalarında daha katkı koyabilmek, hız verebilmek ve daha planlı programlı bir şekilde bunları planlayabilmek için yeni bir ekiple çalışmaya başladık.
Peki, teşekkür ederim. Ayfer Hanım, siz kurucu başkan olarak 7 arkadaş olduğunuzdan bahsetti Hakan Bey. 7 arkadaş nasıl bir araya geldiniz? Nasıl bu derneği kurma kararı aldınız?
Tabii ki derneği kurma kararını Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü'nde çalışan çok değerli bir sosyal hizmet uzmanı arkadaşımızın önerisiyle çıktık yola. Ve o koruyucu aile sayısının Türkiye'de çok az olduğunu ve çok yavaş ilerlediğinden bahsetti. Ve çok çocuk var aileye yerleştirmesi gereken.
Bu konuda biraz farkındalık yaratmamız gerek diye bizi bir topladı, anlattı. Tabii ki biz kendi halimizde koruyucu ailelik süreçlerimiz devam ederken aslında içinde bulunduğumuz sistemden çok da haberdar değildik açıkçası dernek kurulana kadar. Ve o günden sonra 2009'da 7 koruyucu aile ve bir sosyal hizmet uzmanı arkadaşımızla yola çıktık. Tabii ki hayalimiz her çocuğun sevgi dolu, güvenli bir ailede büyümesi. Çünkü çocuklar bir tohum gibi, onları doğru toprakta ve doğru ortamda yetiştirmezseniz çiçek açmıyorlar. Aile bir çocuk için tabii ki vazgeçilmez büyüme süreçlerinde. Mutlaka bir yetişkin desteğine ihtiyaç duyuyorlar. Tabii ki bu duyguyu biz zaten hissediyorduk ama o kadar çok çocuk vardı ki koruma altında ve onların da bir ailesi olması gerekiyordu. Ve bunun için yola çıktık ve o günden itibaren de hep sloganımız bu oldu. Sevgi dolu bir ailede büyümek her çocuğun hakkı. Yani bu yetişkinlerin çocuklara bir lütfu değil aslında. Bir çocuğun sevgiyle ve güvenle büyümek en doğal hakkı. Tabii ki şanslı değiller her zaman. Bazen anne babalarıyla büyüme şansını elde edemiyorlar. Zorlu süreçler yaşıyorlar ve o süreçlerde birlik ruhuyla hareket etmek gerek belki de. Yani çocuğun anne babası tarafından büyütülemediği durumlarda başka ailelerin devreye girmesi gerekiyor. Bu bir imece. Çok keyifli bir yol aslında. Tabii ki zorlukları var. Ben de bir koruyucu aileyim ve 20 seneden bu yana koruyucu ailelik sürecim devam ediyor. Farklı çocuklar girdi hayatıma ve 4 çocuğun koruyucu annesi oldum. Ailecek hayatımızda 4 çocuk var. Tabii büyüdüler, evlendiler, işte halen üniversiteye gidenler ve halen okullara devam edenler de var. Ama biz derneğin kuruluşuyla öğrendik koruyucu ailelik sistemi hakkında farkındalığımız bizim dahi böyle oluştu. Çok güzel şeyler yaptık yol arkadaşlarımızla. Çok güzel insanların emekleri var. Evet, kurucu üye olmak, kurucu başkan olmak gibi bir sorumluluk aldım ama bu derneğin bugünlere gelmesinde çok güzel çocuk dostlarının emeği var. Ben onları şu an temsilen buradayım ve çok teşekkür ediyorum her birine.
Peki koruyucu aile olmanın şartları nelerdir?
Başvuru şartları çok kolay aslında. Yani çok temel başlıklar var koruyucu aile olmanız için. Bir kere 25-65 yaş aralığında olmanız gerekiyor. Evli ya da bekar, çocuklu ya da çocuksuz olmanızın hiçbir önemi yok. Standart bir geliriniz olması gerekiyor asgari düzeyde. Ruh sağlığınızın ve fiziksel sağlığınızın iyi olması.
Ve bir çocuğu büyütebilecek sevgi ve güven ortamını oluşturabilecek de bir kişisel ebeveynlik becerisine sahip olmanız gerekiyor. Şartlar çok zor değil aslında ama bununla tamamlanmıyor tabii ki. Başvurularınızı Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü'ne yapıyorsunuz ve bu başvurulardan sonra tabii ki değerlendiriliyor annelik, babalık ve çocuğu güvenli bir ortamda büyütüp büyütemeyeceğiniz. Bu değerlendirmelerin sonunda bir komisyona giriyorsunuz ve onaylandığınız zaman artık aday bir koruyucu ailesiniz. Daha sonra çocukların sizinle buluşturulması süreci başlıyor. Bütün bunlardan sonra da bir çocuk sizinle birlikte yaşamaya başlıyor. Ancak şöyle bir fark var. Bu da bilgilendirmiş olalım izleyenleri. Çocuk evet sizinle birlikte yaşamaya devam ediyor. Ancak çocuğun yasal sorumluluğu size ait değil. Anne babasıyla görüşmeleri devam ediyor ve bu biyolojik aile görüşmelerinden sonra eğer çocuğun ailesi kendini toparlayıp yeniden çocuğuna bakabilecek kapasiteye geldiğinde de çocuk yeniden ailesine döndürülüyor. Aslında sistemin en büyük handikapı diyelim, yani insanların çok tedirgin oldukları yönde burası, ama tabii bunlarla alakalı konuşabileceğimiz, saatlerce anlatabileceğimiz şeyler olabilir. Umarım sorunuzu bütüncül bir cevap <laughs> vermiş oldum bu durumda.
Evet, teşekkür ederim. Peki mesela bir aile bir çocuğa kaç yıl boyunca koruyucu ailelik yapabiliyor?
Şimdi ben ilk kızıma 18 yaşını bitirene, üniversiteyi bitirene kadar hatta yasal süreçlerimiz onun bir meslek sahibi olmasına kadar devam etti. Bu hiç belli olmuyor. O çocuğun dosyasıyla bağlantılı bir şey. Bazen çocuk 1 yıl, bazen 10 yıl sizinle kalabiliyor. Bu süreçleri tamamen belirsiz. Çünkü çocuğun biyolojik ailesiyle görüşme süreçlerinden sonra netleşiyor bir sürü durum. Ama Türkiye'de yaygın olan, tabii uzun süreli koruyucu ailelik modeli yaygın Türkiye'de. Çocuklar geldiler mi uzun süre kalıyorlar ama bu demek değildir ki gelen çocuklar biyolojik ailesine dönmeyecekler. Biyolojik ailelerine döndürülen çocuklarımız da var. O koruyucu ailelerimiz yeniden başka bir çocuğun koruyucu ailesi olmaya devam ediyorlar. Yani onlar için süreç devam ediyor. Ben bunu çok değerli buluyorum aslında. Yani evet, bir çocuğa bağlanmak ve o çocuğun gitmesi biraz insanı üzen bir şey. Ancak birçok çocuğa el uzatmak, birçok çocuğa destek olabilme fırsatını yakalamak da mümkün. Yabancı ülkelerde çok ilginç örnekler var. Bir proje kapsamında bir klinik psikolog, bir dostumuz, onlara da ben dostum, arkadaşım diyorum artık çünkü çok güzel insanlar. 41 çocuğun koruyucu ailesiydi. 70 yaşlarında bir kadındı.
41 çocuğa koruyucu ailelik yapmış ve bu ne demek? 41 çocuğun zor süreçlerinde, çünkü ebeveynsizseniz hani bir narin bir fidanın dibine bir çubuk diktiğinizi düşünün. O çubuğu kaldırdığınız zaman yıkılır ya, böyle bir şey ebeveynlik aslında koruyucu ailelikte. Hani benim olsun duygusundan daha ziyade yaşamsal sorumluluğumuz bence, yani bir yetişkin olarak bir çocuğun ihtiyaç duyduğu süreçte ihtiyaç duyduğu kadar ona destek verebilmek, yola devam etmesini sağlamak. Aslında bu pencereden baktığınız zaman o çocuğun gitmesi, hani biyolojik aileye dönmesi çok tedirgin etmiyor. Aslında koruyucu aileleri en çok tedirgin eden çocuğun gitmesinden ziyade çocuğun güvenli bir ortama tekrar gidip gitmeyeceğinden emin olmak. Eğer bundan emin olurlarsa <clears throat> bu süreci tabii ki kolayca katlanabiliyorlar. O yüzden diyorum ki yani evet, kendi çocuklarımız da gidiyor bir gün, onlar da kalmıyorlar. O yüzden ne kadar çok çocuğu desteklenmesi ihtiyacı olan çocuğu ne kadar çok destekleyebiliyorsak bizim için önemli olan odur diyorum.
Peki, teşekkür ederim. Hakan Bey, size sormak istiyorum. Siz evlat edindirme sürecinde karşılaştığınız en ilginç olay nedir? Hiç böyle bir ilginç bir olayla karşılaştınız mı?
Evlat edindirme süreci ayrı bir süreç.
Yani koruyucu ailelik sürecinde.
Koruyucu aile, koruma ihtiyacı olan çocuklarımızın aile yanına yerleştirilme dönemi ile ilgili.
Hı hı.
Ya orada derneğimizin ailelere o süreçteki başvuru sürecindeki, değerlendirme sürecindeki ailelere müthiş desteği oluyor. Önden hazırlama.
Hı hı.
Biz o süreçte dernek de yeni kurulmuştu. Ve etrafımızdaki koruyucu aileleri izleyerek onların deneyimlerine, tavsiyelerine dikkate alarak bir süreç yaşadık. Şanslı ailelerden bir tanesiydik.
Hı hı.
Ama o süreçte biyolojik ailede o tip çocukların hepsinin ayrı bir öyküsü oluyor.
Hı hı.
Şimdi Denizli'de 150 tane aileysek bu 150 tane ailede yaklaşık son sayı neydi?
188 aile oldu.
188 tane evladımız 150 tane ailede, inanın 188 tane evladımızın ayrı bir öyküsü var.
Evet.
Bir bölümü kardeş olarak yerleştiriliyor.
Hı hı.
Hepsi bu 150 aile o süreci çok farklı deneyimlerle yaşamışlardır.
Evet.
Bizimki de bizim de o dönemde, tabii şu anda isim vermek normal değil ama bir ikiz evlatlarımız oldu.
Hı hı.
Biyolojik çocuklarımız da vardı iki tane.
Müthiş bir aileye bir
Hareket.
hareketlilik kattı. O süreçte her şey çocuklar için yeni, biyolojik çocuklar için yeni bir süreç, aile, anne baba için yeni bir süreç. O süreçte herkes yeni bir şeyler öğreniyor. Yani bu çocuklar girdikleri ailelerde birçok eğitimi de hem kendileri için hem ailenin de hem de çevredeki aile ile iletişim halinde olan sosyal sınıflar, komşuluklar, akrabalık ilişkileri o eğitim öyle bir farklı bir hal alıyor ki yani sivil toplum bizim gibi derneklerin hele hele DEKAT'ın Denizli'deki konuyu tekrar oraya getiriyorum ben ama çok farklı hem kurulma temasındaki çocuk temalı korunmaya ihtiyacı olan çocukların daha organize bir aileler tarafından sahiplenilmesi yönünde çalışması var. Hem de akademik bir dernek. Hem ulusal, yerel anlamda, hem ulusal anlamda, hem de uluslararası projelerde yer alan ve bu projelerde de Türkiye'nin de ses getirmiş, bu çalışmalar yaparken bağlı bulunduğu, daimi iletişim halinde olduğu İl Müdürlüğü, Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü, şu anki adıyla Aile ve Politikalar İl Müdürlüğü ve Bakanlık düzeyinde devamlı teması olan ve büyük gurur duyduğumuz bizim gibi Denizli'deki dernekleri, Türkiye çapındaki dernekleri bir araya getirme ve ulusal anlamda bazı ihtiyaçları gündemde tutma adına yeni bir projemiz var. Bizim için çok değerli. Avrupa Birliği projesi birçok proje içinde seçilmiş, desteklenmiş bir projemiz. Ayfer Hanım da onun yürütmesinden, koordinasyonundan sorumlu, koordinatörü. Hem dernek hem de işin akademik çalışması hem de uluslararası bir, hem ulusal anlamda bir çatıya kavuşmuş olması hem de bu çatıyla beraber uluslararası diğer çatılarla iç içe geçecek olmamız açısından çok önem arz ediyor.
Evet.
Yani konunun 2009'da İl Müdürlüğü'nün katkısıyla yola çıkan 7 kişiyle yola çıkıp bugün ciddi bir sayıya ulaşan ciddi bir gönüllü sayımız var. Üniversite gençlerimiz var. Farklı sınıflardan, yaş gruplarından dostlarımız var. Bu konuma gelmesi Hepimiz için, Denizli'miz için, ülkemiz açısından çok önemli ahdediyoruz. Hele çocuklarımız açısından. Çocuklarımızın şunu çok önemsiyor DEKAD, Denizli Koruyucu Aile Derneği. Çocuklarımızı kurumda da herhangi bir aile yanında da imkan verilebilir. Ama DEKAD gibi dernekler o ailelerin koruyucu aile olmadan önceki gelişimini, kendilerine hazır hissetmesini, süreç için başlayıp da devam eden her aşamasında dokunmaya çalışıyor. Yani bir yol gösterici, ışık tutucu, tecrübeleri daha görünür, daha bilinir halinde tasnif edici olmasını sağlıyor. Yani sizin gibi basın mensubu arkadaşlarımız da bunu önemseyip kapımızı çalmanızdan son derece mutluyuz. Biraz geç olmuş olmakla beraber ben de çok teşekkür ediyorum.
Evet, son soruyu da size sormak istiyorum. Bir federasyon kurma aşamasındasınız. Ne durumdasınız, ne federasyondur? Biraz bahseder misiniz?
Şimdi şöyle bir giriş yapmak isterim. Derneğimiz kurulduğundan bugüne tabii ki birçok proje yürüttü. Pek çok farklı alanda çalışmalar sergiledi. Bu bizim Avrupa Birliği projesi kapsamında anlamında yaptığımız neredeyse 5. projemiz. Tabii ki şimdi birlikte yol almak çok değerlidir sivil toplumda. Sivil toplum zaten birlikte yol almanın bir kültürünü bize öğretir. Ben de bu açıdan kurulacak federasyonu çok önemsiyorum. Türkiye'de devlet koruması altındaki çocukların bir aile yanında mutlaka büyümesi, yani aile temelli bakım sistemlerinden yararlanması amacıyla istiyoruz ki her çocuğun bir ailesi olsun. Biyolojik ebeveynlerinin farklı problemleri olabilir, o süreçler biyolojik ebeveynlerle geçmemiş olabilir. Ama artık bilimsel araştırmalar tüm çocukların büyümesi gereken ortamın sevgi dolu, saygı duyulacak bir ortamda çocuğun büyümesi. Şimdi bunu dikkate alan Türkiye'den 5 sivil toplum kuruluşuyla yola çıktık. Bunlardan bir tanesi İstanbul Koruyucu Aile Derneği, İzmir Koruyucu Aile Derneği, Bizim Çocuklar Gençlik Akademisi, Samsun Koruyucu Aile Derneği ve Denizli Koruyucu Aile Derneği öncülüğünde bu çalışmaları yürütüyoruz. Çocuklar için El Ele projemizin adı ve Avrupa Birliği Bakanlığı tarafından finanse ediliyor. Ve projenin sonunda Türkiye genelinde hem koruyucu ailelerin var olan sorunlarını fark etmek, uygulamadaki sorunları çözmek, daha çok insana ulaşmak, tüm çocukları belki de hayal, en üst hayalimiz belki de o. Çocuklar hiç kuruma girmeden Onu karşılayan bir ailesinin olmasını hedeflemek. Amaçlarımız bunlar. Tabii ki proje kapsamında derneklerin kurumsal kapasitelerinin güçlenmelerini de önemsiyoruz ve bunlarla alakalı da eğitim çalışmalarımız var. Yani sivil toplum tematik alanındaki birçok sorumluluğu yerine getirebilmek için önce güçlü bir sivil toplum örgütü olması gerekiyor. Bunun için de tabii ki bir takım güçlendirme çalışmaları da yapmak gerekiyor. O yüzden dernek üyelerimiz, gönüllülerimiz ve koruyucu ailelerimiz ve bu alanda her türlü emeği harcamış olan bir gün bile, bir saat bile bu dernekte gelip, bazen öyle diyorum yani şuradaki bardakları yıkamış olsa bile benim için eşdeğerde bir emek arz ediyor. Çok insanın emeği var, çok arkadaşımızın, çok dostumuzun emeği var. Tabii ki her şey çocuklar için. Her çocuğun yüzü gülsün. Çünkü bir çocuk hakları sözleşmesi var önümüzde ve her çocuğun bir aile yanında büyümesini hedefliyorsa biz yetişkinlerin görevi de bunları böyle yapmak. O yüzden umarım federasyon yapısı tüm Türkiye için iyi olur ve tüm çocuklarımıza umut olur. Aileler bol miktarda olur. Bunu diliyoruz. Ben de ayrıca teşekkür ederim. En başından biraz heyecan yapıp <laughs> teşekkür etmeyi unuttuk.
Estağfurullah.
Ama duyarlılığınız çok değerli bizim için. Çünkü eğer biz sesimizi çevremizde koruyucu aile olmaya aday pek çok insana duyurabilirsek belki onlar da bir gün kurumun kapısını, belki de derneğin kapısını çalacaklar. Böyle gelen arkadaşlarımız, dostlar çok. Biz de koruyucu aile olmak istiyoruz diyenler ve biraz önce Hakan Bey anlattı. Burası koruyucu aileliğin sürece hazırlanması açısından çok değerli bir önem taşıyor. Koruyucu aileler hazırlık yaparlarken burada birçok şeyi öğreniyorlar var olan koruyucu ailelerden. Tabii ki süreçlerde yaşanan biraz sıkıntılar oluyor. O tip sıkıntılarda da manevi desteklerimiz birlikte bunları yapıyoruz. Eğitim çalışmalarımız oluyor. Koruyucu ailedeki çocuklarla alakalı çalışmalarımız oluyor. Bir yandan projeler oluyor, akademik çalışmalar oluyor. Geleneksel kahvaltılarımız var. Yani çok fazla şey yapıyoruz ve bu anlamda Denizli'nin belki en tanınan, bilinen, bu anlamda farkındalığı yüksek bir sivil toplum kuruluşuyuz. Ben de bizi hatırladığınız için teşekkür ediyorum. Umarım sesimizi çok insan duyar ve daha çok çocuk aileyle buluşur.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz. Programımıza konuk olduğunuz için ayrıca çok teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Ben de Hakan Bey'e de teşekkür ediyorum ayrıca.
Sağ olun.